Arkadaşlar merhaba. Bugün Muğla Akyaka Orman Kampı'ndayız. Tatil yapmaya geldik. Bugün tatilimizin altıncı günü. Arkadaşlar kamp yaptığımız bölgede dört adet e, koyumuz bulunuyor. Hepsini tek tek gezdireceğim şimdi size. Tabii ki isterseniz burada taş evlerde kiralayabiliyorsunuz. Denize sıfır. Denize yakın en azından. Koylardan bir tanesi bu taraftan gidiyor. Hatta gidelim. Şimdi ikinci koya gidiyoruz. Koyların ismini hep karıştırıyorum. İnsanlar geldi, çekemedim. İsterseniz böyle bir yerde de işte girip küçük bir dar alan, işte eşinizle birlikte, sevgilinizle birlikte iki kişi yüzebiliyorsunuz. Devam edelim. Burası da ikinci koy. Burası biraz daha derin öbürlerine nazaran. İlk gösterdiğim koy benim favori koyum. Tabii ki bu koyların hepsi Akyaka Orman Kampı'nın içerisinde. Ailenizle kamp yapabileceğiniz muhteşem bir yer. Giriş ücretlerini kendi internet sitesinden öğrenebilirsiniz. Evet. Merdiven macerası daha. Koylara inerken hep böyle merdivenli.
Evet arkadaşlar, burası da öyle bir koydu. Koyların hepsi birbirine benziyor ama hala ben ilk gösterdiğim koydan yanayım. Bir koy daha varmış. Daha oraya hiç gitmedim. Ee, oraya da gidersem size videosunu çeker gösteririm. Çok dik. Bugün Muğla Ören'e gideceğiz. Gittiğimiz zaman size orada videosunu çekerim. Şimdilik görüşürüz. Bir tane böyle çocuk parkımız var ama çok küçük. Ee, burada isteyen eşyasını bu şekilde kapatıp bir dahaki tatile geldiğinde direkt buradan alıp kurulabiliyor. Dört bölgenin bir tanesi küçük çadır, büyük çadır, sezonluk çadır alanı, bir de karavan alanı diye dörde bölmüşler. Biz şu an sezonluk bölgesindeyiz. Ee, sezonluk gelen zaten en az üç ay kalıp öyle gidiyor. Mesela adam burada çevirmiş. Güzelce kapısını yapmış. Benim bildiğim bizim komşumuz olduğu için <laughs> üç dört ay kalacağız demişlerdi. Şurası karavan bölgesi. Zaten duş, duşlar temiz ve sıcak soğuk her zaman akıyor. Hiçbir problem yok. Arkadaşlar elektrik mevzumuzu da şöyle çözüyoruz. Girişte belirli bir ücret ödüyorsunuz çadır başı. Kaç gün kalacağınızı söyleyip şöyle bir kart veriyorlar. Bu kartla buraya geliyorsunuz. Hemen hemen her yerde bulunan böyle bir trafolar var küçük. Trafoyu açtığınızda böyle e, mesela burada dört kişi elektrik kullanılabiliyor anlamına geliyor. Ben şu saati kullanıyorum. Bu saatin şu şarteli kaldırdıktan sonra şuraya okutuyorsunuz, şu bölgeye. Sonra altındaki prize takıp kullanıyorsunuz. Tabii paralı. Ee, içine para yüklediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Ben günlüğüne kırk T L'lik elektrik aldım. İstediğiniz kadar elektrik alabiliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi Ören'in sahiline geldik. Su bisikletine bindik, gördük. Biraz yüzdük sahilde. Sahili şu taraf. Bu kadar sahili var. Biz Ölüdeniz'e de gittik ama Ölüdeniz'in ya Ölüdeniz'in sahili güzel değil. Buranınki sanırım geçici bir süreliğine ücretsizmiş. Biz e, geldiğimizde öğrendik. Tadilat varmış. Güzel.
Muğla'ya gelirseniz kesinlikle görülmesi gereken plajlardan Ören ismi. Ören plajı.
Evet, evet. İşte Ören'deki belediyeye ait bu plajı görmesi.
Fiyatları, yiyecekleri de uygun, belediyeye ait olduğu için.
Ziyaret edilmesi güzel.
Görülmesi gereken plajlardan bir tanesi. Çok güzel aslında. Çok e, şey de değil, derin de değil. Bir de e, plajı şey değil, kum değil, taş. O yüzden mesela beş metre gidiyorsun hala suyun dibini görebiliyorsun yani. O kadar temiz, bir de çok da temiz. E, Ölüdeniz de öyle taştı ama bu kadar Ölüdeniz çok derin. E, adımını atıyorsun, iki adım sonra derinlik başlıyor.
Boyun kadar falan zaten.
Burası da Akyaka'ya elli kilometre uzaklıkta, yani kamp yaptığımız alana elli kilometre uzaklıkta, çok da değil. Hemen yol e, bir saat falan sürüyor. Tek şeritli yol. Gidişli gelişli. Öyle. Kamp alanımıza dönerken şöyle çok güzel bir manzarayla karşılaştık. Bunu sizlerle paylaşayım istedim. Gerçekten mükemmel. Şimdi kamp yaptığımız alanın çarşısına geldik. Ee, çarşısı zaten küçük. Akyaka'nın çarşısı burası. Küçük çarşısı ama şöyle kadın azmağı yazan yer. Burada da sahil var bu arada. Kadın azmağı yazan yerlerde de kafeler falan var. İşte gece hayatı var. Bu kadar. Burada bir Migros var işte küçük. Genelde alışverişimizi Migros'tan yapıyoruz biz. Şimdi Migros'a gelmiştik. Park sıkıntısı olmuyor. Burada Migros'un büyük bir park alanı var. Herkes buraya park ediyor. Bu şekilde. Şimdi alışverişimizi yaptık çarşıda. Kamp alanına gidiyoruz. Şöyle bir e, giriş belgesi gibi kağıt, sözleşme diyebilirim. Böyle bir kağıt veriyorlar. Bu kağıt olmadan içeri almıyorlar. Zaten kayıt yaptırmadan içeri girmek yasak. Önceden rezervasyon yaptırmak çok daha mantıklı oluyor. Ee, önceden rezervasyonunuz olduğu zaman en azından size yok diyemiyorlar. Çünkü yaz aylarında gerçekten Ağustos aylarında falan çok dolu oluyor. Ee, böyle bir girişi var. Böyle gösteriyorsunuz ve kapı açılıyor. Kayıt burada yapıyoruz.
Geldik çadırımıza. Yemeğimizi yedik. Saat de geç oldu şimdi. Duş alıp yatacağım. Sabah görüşmek üzere. Evet, şimdi kalktık. Kahvaltımızı edip Yuvarlak Çay diye bir yer varmış, oraya gideceğiz. O zaman orada görüşürüz. Arabayı bıraksak buraya nasıl olur? Evet, şimdi Yuvarlak Çay'a geldik. Burası çok bulunmaz, çok zor bir yer. Her yer tabela, her yer işletme. O yüzden dolayı bulunması çok zor bir yer. Ama bulduk.
Oo, yüzüyorlar. Buranın suyu bahsettiklerine göre çok soğukmuş.
İnsanlar niye birinin elinde kamera gördüğü zaman bön bön bakıyorlar?
<laughs> Ne bileyim, alışık değiller ya.
He?
Neyi çekiyor, ne oluyor? <laughs> Kim bunlar?
Ya burası bayağı iyiymiş bu arada. Buraya atlanabilecek bir yer yapmışlar. Burası bayağı iyiymiş ya. Buranın suyu, suyu çok temizmiş ya.
Çok güzel, çok huzurlu bir ortam ama çok soğuk bir de.
Öyle mi?
Yani soğukluğunu tarif edemem. Gelinir mi? Aileyle böyle yerler yapmışlar zaten. Böyle bir piknik tarzı.
Evet, oturacak. Evet. Oturacak yerler yapmışlar. Gel bir de şuraya gidelim.
Oo.
Buraya gir işte, burası on numara olur. Baksana çok güzel ya. İsteyen böyle oturup piknik yapabiliyor. Çok güzel yerler var. Evet, şimdi Yuvarlak Çay'dan çıktık. Köyceğiz'e doğru geldik. Köyceğiz'de güzel bir göl varmış sanırım. Oraya doğru gidiyoruz.
Ee, Yuvarlakçay'dan yaklaşık otuz beş kilometre falan. Burayı da görelim istedik. Burayı da gösterelim istedik. Gidelim bakalım. Şimdi Köyceğiz'in merkezi mi burası? Neresi bilmiyorum ama deniz kenarındayız. Gölete, göle doğru gidiyoruz. Evet, burası da Köyceğiz Gölü'ymüş. Yine işte insanlar suya giriyor. Beni çok cezbetmedi. Bir de su bayağı pis. Yani göl olduğu belli. iki üç tane şezlong var. Bu şekilde. Daha ilerleri de var da ilerlere gitmek istemedim ben. Çok hoşuma gitmedi burası benim. Geri dönüyoruz. Yol üzerinde bir yer keşfettik. Şimdi buraya geldik. Burada bayağı arabalar duruyordu. Biz de bir duralım dedik. Çok güzel bir yere benziyor. Şimdi Akyaka'da Kadın Azmağı diye bir yer var. Ee, oraya geldik. Aslında Kadın Azmağı'na gitmek değil bizim amacımız. Burada sahil varmış. Sahile gireceğiz. Burası da göstermiş olalım. Burası da Akyaka'nın e, işte kulüplerin olduğu yer, mekanların olduğu yer, pubların olduğu yer burası da.
Burası biraz daha akşam canlı.
Evet, burası biraz gece hayatı gibi diyebiliriz. Apartlar var, oteller var burada.
Şu an Kadın Azmağı'nın etrafında, çevresinde, bu pubların olduğu kısımda park yeri arıyoruz. Burada park sorunu çok fazla var. Sadece burada değil, Muğla'nın her yerinde var. Her yere otoparkla çevirmişler ve fiyatlandırması çok yüksek. Yani en azından bizim için çok yüksek geliyor. Bu şekilde. Bakalım park yeri bulabilecek miyiz?
O su bayağı soğuk. Bir de burası derin değil zaten. Baksana.
Oo.
Bayağı derin değil. Buraya gelinirmiş ya. Buraya niye hiç gelmedik ki biz?
Kimse burayı bize söylemedi ki.
Gerçekten burası güzelmiş. Hiç gelmedik buraya daha önce. Ama adama ne oldu lan? Onlar suyun üstünde yürüyor. <laughs> Yan tarafta tekne turları var yüz elli T L'ye. üç yüz T L verip mi iki yüz elli T L verip mi ne balık ekmek artı deniz turu yaptırıyorlardı sanırım. Bu şekilde. Burası da güzelmiş aslında. Yani buraya da gelinebilirmiş. Hatta burasının, e, gittiğim yerlerin en sıcak suyu burasıydı. Yani en sıcak su burasıydı değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ba- bayağı sıcak çünkü burası.
Buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Akyaka merkezde.
Evet.
E, pubların olduğu yer burası. Güzelmiş. Çok da kalabalık. Ben bu kadar kalabalık olduğunu bilmiyordum.
Eksi yönü evet çok kalabalık, ee, çok sığ, aşırı sığ. Yani boyunuz kadar olması için bayağı bir gitmeniz gerekiyor.
Göstereyim şöyle.
Bayağı bir gitmeniz gerekiyor.
Bayağı gitmeleri gerekiyor, evet. Ha, burası çocuklu aileler için gayet tercih edilebilir bir yer gibi duruyor. Tuvaletler falan var. Duşakabinler falan var şu ileri taraflarda. Güzel yani. Ben burayı sevdim. Ben bir daha gelirsem eğer buraya kesin bir gün yüzmeye gelirim yani.
Aynen öyle. Kadın Azmağı'nın hemen yanındaki sahil, yakınındaki sahil.
Evet. Hatta evet, şimdi Akyaka merkezden çıktık. Ee, rotamız Ankara. Ankara'ya dönüyoruz. Ee, buralarda e, gel, gelecek olursanız eğer yol üstünde benzinlik sayısı çok az. Dediğim gibi e, fiyatlar bazılarında yazıyor, bazılarında yazmıyor. Yani şu devirde gazın on yedi on sekiz lira olduğu devirde, Ankara'da on yedi on sekiz lira olduğu devirde yirmi iki liraya gaz aldım ve fiyatı yazmıyordu yani. Muğla'nın en güzel yeri bence, ya benim tavsiyem, benim gördüğüm Akyaka oldu. Akyaka'nın merkezi falan da mükemmel. Ee, onun haricinde ikinci bir seçenek olursa, evet, Ören'in çarşısı çok kötü, çok küçük. Ee, çarşı yok denebilecek kadar az. Ama denizi çok mükemmeldi. Bir de tadilatta olduğu için biz ücretsiz yararlandık o Ören'den. Ölüdeniz'e gittik. Ölüdeniz çok umduğum gibi çıkmadı Fethiye. Çok kalabalık, aşırı kalabalık. Ee, çok pahalı. Yani ay, çok turist geldiği için mi o kadar pahalı bilmiyorum ama biz iki şezlonga bin iki yüz lira vermek zorunda kaldık. Eğer kamp yapacaksanız Akyaka'yı tercih etmenizi öneririm. Çünkü her şey çok oturaklı, güneş yok. Yani ağaçlar koruyor, güneş yok. Ondan sonra elektrik istediğiniz kadar alabilirsiniz. E, kırk liraya beş kilowatt elektrik veriyorlarmış. Onu da öğrendim. Bir kırk lirada hemen hemen bir günü idare ediyor yani. Eğer buzdolabı, ne bileyim çamaşır makinesi falan götürmüyorsanız beş kilowatt hemen hemen yetiyor yani gün içerisinde. Biz vantilatör ve e, ba- bazı diğer şeyler kullandık. Şimdi gazımızı aldık, tekrardan yola devam ediyoruz. Sağ salim bir şekilde inşallah Ankara'ya varacağız. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım size güzel tavsiyelerde bulunabilmişizdir. Çünkü Muğla'nın her yeri güzel değil.
Eğer berrak bir su istiyorsanız taşlı bir sahile gitmeniz gerekiyor. Eğer hani benim için suyun berraklığı önemli değil diyorsanız Akyaka'nın merkezindeki en son gösterdiğim e, sahil mükemmeldi yani. Orası zaten biz sabah da gittik oraya, sabah sularına gittik. Orada e, biraz yüzdük. Çok güzel orası, acayip güzeldi. Çok balık var ama eğer balıktan korkmuyorsanız orası tercih edilebilir bir sahil toprak için. Teşekkür ederiz. Herkese iyi tatiller diliyorum.